Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, Dreamweaver'ı açtım. Şimdi şunları ölçeklendireceğim. dört yüze üç yüz fazla. iki yüze sekize böldüm yüz elli. Oranı korumanızı öneririm.
üç yüze iki yüz de oluyor.
Anlatabildim mi? Tamam. iki yüze yüz elli. iki yüze yüz elli. Hasbinallah. iki yüze yüz elli. Tamam. Arkadaşlar şunu şöyle aldım. Ee, durun. Şimdi böyle ya. Şimdi şunu şöyle alıverdim. Şimdi oldu. Şöyle bir de boşluk olsun bir karakter. Şimdi F on iki diyorum. Tamam, gayet güzel değil mi? Şimdi bu tıkladığımda bu resim açılacak. Bu tıkladığımda bu resim açılacak. Bunu şöyle yapıyorum. Şimdi buraya dikkat. Şimdi şu resim kaç? Şimdi arkadaşlar resim bir ya. Bakın. Ok.
Aa.
Fark ettiniz mi? İsterseniz şunu kopyalayıp yapıştırın. İsterseniz e, arka taraf fark etmedi. Arkadaşlar bakın. Resim seçili. Gördünüz mü? Oka tıklıyorum. Hedef belirtiyorum. Res-, resim kaç? Resim üç. Tamam. Bunları bu şekilde kullanabilirsiniz. Ha, bu özelliği var. F on iki kaydedeyim mi? Kaydet.
Ve böyle küçük resimler böyle büyüyor.
Bir alternatif.
Biz bunu yapmak için
Arka taraftaki kodlara, kodlara bakıyorum arkadaşlar. Biraz kod var değil mi? Peki bu kodları ben elle yazdım mı? Hayır. Ama şu var, normalde ben size dersi anlatmasam ben elle yazarım. Kişisel tercih deyin.
Aman ne gerek.
Ne gerek var da diyebilirsiniz de. Proje ekibi görüyor. Kod olmazsa olmuyor değil mi? Elle yazmak gerekiyor. Böyle şey yapılabilir. Bir tercih. Bu bu. Fotoğraf galerisi arkadaşlar yapılabilir. Şimdi Insert'ten table'ı seçiyorum. Diyorum ki rows. Satır. Kaç satır? üç satır. dört satır. Columns, kolon. Sütun. Kaç kolon? beş kolon olsun. Olsun. Tablonun genişliği iki yüz piksel. Tablonun border kalınlığı bir.
Evet, bunlar şey.
Cell padding. Şimdi arkadaşlar şurayı fark ediyor musunuz? Hücre içinin boşluğu, cell spacing, hücre kenarının boşluğu. Anlatabildim mi? Bunu bu ayar size kalmış. Ben bunu şu an hiçbir şey oynamıyorum, değiştirmiyorum. Eğer bir başlık kullanacaksanız bunu kullanabilirsiniz. Ben bunu none yapıyorum. Yani başlık kullanma diyorum. Okey diyorum. dört satır, beş sütun. Ee, split'e bakıyorum. Gördünüz mü tabloyu? Tamam. Şimdi bir de arkadaşlar yine Dreamweaver'ın kullanıcı için sağlamış olduğu bir kolaylık daha var. Ben şimdi sayfaya tıkladım. Sayfaya tıklıyorum, tamam mı? Sayfaya tıkladığımda hangi etiket seçiliymiş? Body'nin içerisindeyim. Tabloya tıkladım. Tablonun şu an T D'sinin içindeyim. Bakın T D'ye tıkladım. Bir tane hücreyi seçti. T R'ye tıkladım.
Tamam.
Satırı seçti. Tabloyu seçecek. Fark ettiniz değil mi şurayı?
Evet.
Resme tıkladım. I M G seçili. Bağlantısı seçili. Paragrafı seçili. Şimdi bakın. Şu resmi ben şöyle C T R L C diyorum. Şuraya ekliyorum. C T R L ve resmi ekledi. Şu resmi ona böldüm yirmi, ona böldüm on beş.
on beş.
Şimdi böyle bir düzen. Şöyle boş tıkladığımda bunu içine doldurdu. Şu şekilde tablo genişliğini bakın table'i fark edin. Şuraya dikkat edin. Fark ettiniz mi? Genişlettim, değiştirdim. Resmi kopyaladım arkadaşlar. Resmi bağlantısıyla birlikte buraya getirdi. Bakın şimdi resmi seçtiğimde I M G var. A'sı var bağlantısı. T D'si var hücresi. T R'si var satırı, table'ı var. Tablosu, body'si var, sayfanın tamamı. Yani şuradaki hiyerarşik yapıyı anladınız mı? Hiyerarşik yapı. Yani birbiriyle bir sıralı bir düzen, bir düzen içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Ağzım kurudu. History panelini görüyorsunuz. Yaptığım bütün çalışmalar burada var. Bakın şunu geriye çektim. Ek, eklediğim ilk resimden yapmış olduğum bütün çalışmalar burada var. History paneli. Ee, Eğer ben bu çalışmayı ben bu çalışmayı böyle tekrarlı başka bir yerde kullanacaksam buna ne diyorlardı Word'de? Özellikle Excel'de kullanılıyor. Makro tarzında arkadaşlar. Şöyle yazacağım. Küçük tasarım. Buraya hiç girmeyeceğim. Hepsini tek, tek seferde topladım. Sizden işte yüz elliye iki yüz, iki yüze yüz elli veya yetmiş beşe elli tarzında arkadaşlar on on beş tane fotoğraf kullanarak biraz bir mevzuyu iyi anlayın. Daha sonra göstereceğim bir konu var. Bunu Dreamweaver sizin yerinize yapacak. Fotoğraf galerisini. Bir fotoğraf galerisi yapmanızı istiyorum. Şuna dikkat edin. Resimlerin isimlerinde boşluk ve Türkçe karakter olmasın. Tamam mı?
Hocam böyle altı altı yapıyoruz.
on beş tane fotoğraf kullanın.
Altı altı on bir.
Sana kalmış. Düzenli, bir düzen içerisinde olsun. Dilersen tablo içerisinde yerleştir. Şekil olarak güzel gözüksün. Tamam. Buyurun. Bizim gruptan ismin neydi? Büşra, bizim gruptan yan gruba bir sor.